Bak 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 bak.
Hangisi profesyonel bunların? Stefan, Stefan mı yoksa öteki mi?
Stefan, Stefan. Stefan dikkat. Stefan'a dikkat.
Stefan'ı oyarım lan ben. Stefan kimmiş?
Ben de o, ben de o.
Howdy ho, hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir seri. Nedir bu seri abi?
Rocket League diye Türkçeleş.
Rocket Ligi.
<laughs> Aynen.
Evet, Rocket Ligi zaten çoğunuzun oynadığı ve de bana abi Rocket Ligi çek, Rocket Ligi çek diye mesaj attığınız bir e, oyun arkadaşlar. Yeni bir oyun değil sonuçta. iki üç senelik var değil mi bu oyun abi?
Aynen aynen. Sanırsam bir üç sene kadar önce çıkmıştı. Ve efsane bir oyun zaten abi bana sorarsan ya.
Ben çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben oynamayı yeni öğrendim diyebilirim. Gördüğünüz üzere zaten level yedi rookie yazıyor.
Ve arabalarımızda
Cem tabii ki bu oyunda da bende daha, benden daha iyi. Ancak bu sefer Cem'le aynı takımdayız.
evet.
Hemen de evet'i çaktı orada.
<laughs>
Evet. Yani <laughs>
Bu arada Türk bayraklarına dikkatinizi çekerim arkadaşlar.
ulan adam biraz en azından yok be abi falan filan der. Neyse artık. Evet. Cem benden daha iyi.
Ya, yok be abi.
Evet.
Evet, daha iyiyim. <laughs>
Neyse şaka bir yana hakikaten ben ee, oyunu toplamda sanırım kaç maç? Toplam on maç falan yaptım arkadaşlar oyunda. Çok hoşuma gitti. Şu anda Cem'le aynı takımdayız. Orange takım. Türk bayraklarımızı taktık ve bunları ezeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlıyoruz. Abi güzel bir maç olsun.
Bir ortayı çek abi. Bayraklarımız da ne güzel sallanıyor. Hey yavrum be.
Aynen hadi Türkiye. Hadi oğlum. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Yok o herifi geçirtmem ben, merak etme.
Bak bak bak. Tiplere gel tiplere. Ben de o. Ben de. Aa <laughs> hazırsa. Sen de çarpıştık da. Ben de o.
Aha gidiyoruz hadi yavrum.
Süper.
Ortayı çek lan.
Orta mı? Orta mı?
Hop gol!
Oo süperdi.
<laughs> Golü gördün mü lan?
<laughs> Abi süperdi.
Bak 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 bak. Futbol maçından beter ettik herifleri. Orta. Gol! <laughs>
Abi harbiden efsaneydi ya.
Ben vurmasam giriyordu zaten de o gerçi.
Evet olsun, şekil oldu ya.
Çok şekil oldu herifleri. Neyse ağzından kötü bir laf çıkacak şimdi.
Kork Ama korkuttuk herifleri bak.
Götü üç buçuk atmıştır arkadaşlar şu anda heriflerin.
<laughs>
Demek zorundaydım, kusura bakmayın.
Ama hakikaten öyle bu arada.
Lan herifler ne oynuyor falan diyor. Hop! Ah yapma be.
Tamam, sıkıntı değil abi, sıkıntı değil.
Lan.
Ben az geride bekliyorum. Oha bir dakika, geliyorlar geliyorlar, kalenin önünde top. Hop lan. Girme lan.
Yere geldiğinde de lan lan defans da yaparız arkadaşlar. Araba ne oluyor lan?
Yalnız çok güzel şey yaptım abi. Çok güzel kurtardım.
Hop! Oh!
Ne yaptı lan?
<laughs> Herif kendi kalesine attı.
<laughs> Lan neyse bir şey demiyorum ya. iki sıfır. dört dakikamız var. Bir iki üç maç yaparız herhalde değil mi?
Evet, evet bir maç beş dakika sürüyorsa üç maç yaparız ya.
Aynen üç maç yaparız. Hepsini de yenmek tabii ki şeyimiz.
E, biz öyle, olayımız öyle arkadaşlar.
Bak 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 bak. Tiplere gel. Kalede bekliyor bir de.
Golü yakından görmek istiyor kalede bekleyerek. Sen nereye gidiyorsun lan Cornelius?
Ben de o. Ben de o. O nerede top?
Abi geçen ben bir tuş keşfettim. Bir şey yapıyorsun. Arabayı direktman yüz seksen derece çeviriyorsun. Hangisi ya o?
Kareye basınca abi el freni.
Ha tamam. Oha patladık lan.
Oha herif beni patlattı lan. Ah be ulan herifler tehlikeli yerde.
Lan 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 lan. Kaleye geçiyorum ben. Ha tamam ileri at abi ileri.
Ulan atamadım lan.
Ben atacağım. Sen geç ileri.
Tamam güzel abi, ben de o top, ben de o top. Bak herif de geliyor. Allah'ım yarabbim tehlikeli. Oha.
Şu Cornelius tehlikeli bir herif.
Sıkıntı değil abi. Bize sökmez diyecektim ki. Lan <laughs> lan.
Lan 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 lan. Kaç kaç?
Abi herif bana vurmasa kurtarıyordum ya.
iki bir. Problem yok. iki bir.
Herif bana vurmasa gerçekten gidecektim de. Rezillik ya.
Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Oynamamış olanlara diyorum tabii. Zaten çoğunuz oynuyorsunuz bunu. En iyi siz biliyorsunuz zaten bu oyunu. Ben pek bilmiyorum da.
Aynen ama güzel bir oyun. Oynamamış varsa arkadaşlar.
Harika bir oyun arkadaşlar. Çok hoş bir şeyden.
Ben biraz odaklanayım. Ben daha güzel oynuyorum bu oyunu normalde.
Aha gol. Giriyor giriyor giriyor. Vur vur.
Yok kurtarırlar kurtarırlar. Dur dur dur. <laughs> Hadi hadi. <laughs> Süper.
Kendi asistine tekrardan koşan bu çok şeyli futbolcu Göktuğ harika.
Adam kendi orta açtı. Kendi orta açtı. Kendi attı ya. Hadi. First touch bizde değil.
First touch'a niye gücü yetmiyor ya benim arabanın?
Abi ileri doğru zıplarsan iki kere.
Vur abi, ortaya çek, ortaya çek, ortada bekliyorum. Tanju modunda.
Dur rövaşata atacağım, dur abi.
Aha geliyor. Hop. Küçük. Lan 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 gol giriyor lan.
Lan gidiyor lan. Dur bana vurma abi, dur dur dur. Ha süper.
Merak etme, saçmalamıyorum ha bu oyunda. Allah gole gidiyoruz. Hadi arkadaşlar. Ortada bekliyorum. Çek çak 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 gol.
Gol mü? Gol mü?
<laughs>
Süper. Süper. Yine Cem Saraç yüz otuz birden efsane bir gol.
<laughs> Yazık adamlar nasıl üzülüyordur lan şimdi.
<coughs>
Ne pro takıma düştük be falan diye.
Ulan dört bir yeniliyorsunuz. Yazıklar olsun size.
Cem Saraç'lı olan takımımızda kimse karşı çıkamaz arkadaşlar. Karşımıza şey olan çıksın. Hoppa gole bak gole bak.
Süpersin abi. Oh! <laughs>
<laughs>
Yine asist verdi bana, süper ya.
Hop, Cem oradan sağa açtı. Ve Gökratos oradan açılı bir şekilde çaktı.
<coughs> Güzel, beş bir hadi.
Bu herifler bir tane mi gol attı şimdiye kadar? Yazık lan.
Evet evet, bir tane attılar abi. Bir başka da attırmayın.
Acemilerle oynamak da zevkli olmuyor arkadaşlar ya.
E tabi ya.
Hop.
Çakarsın ha.
Gol! Hoppa!
Of be, süper ya.
<laughs>
on yapar mıyız?
on yapalım mı? Herifler oyundan çıkma olayı var mı bunda?
Vallahi yaparız abi.
FIFA'da genelde ben yenerim. Yenerim.
Test <laughs>
Yenince oyundan çıkıyorlar herifler de. Artık FIFA değiştirdi şeyi.
şey teslim olabiliyorlar abi.
Ha?
Teslim olabiliyorlar.
Ha yani maç hala bizim kazancımıza geçiyor değil mi?
Tabii tabii teslim olabiliyorlar, çıkabiliyorlar. Ben de o.
Ortayı çek. Geliyorum. Ah be. Ha. Lan lan lan.
Bu arada Worms'un şeyi falan var bu oyunda arkadaşlar. Ee, böyle skinleri falan bir şeyler var. Ben de o, rahat ol. Of süpersin abi. Ben de o. Ah lan, vuramadım lan. Lan gidiyor lan.
Lan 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 lan. Aa yapma be.
Neyse. altı iki sıkıntı değil.
Neyse onlar da sevinsin biraz.
<clears throat>
Ayda yılda bir gol attı, onu da izletiyor herif.
Sevinsin yavrucaklar.
<laughs> Bakla bak, herif sevindi bayağı bir. Abi araba... Hah geliyor bana. Şu anda şöyle.
Güzel. Sen de abi. Bekle tamam dur. Bekle. Aynen süpersin abi süper. yedi iki.
Oyunu süper <laughs> çözdük lan.
Harbiden efsane oynuyorsun ya.
Yok lan, efsane falan değil de biraz da...
Yok abi ben yani ilk oynadığımıza göre.
Yani topun nereye gideceğini tahmin ederekten. Ya ben ilk ilk seninle oynadığımızda sen beni sekiz bir mi ne yenmiştin ya.
Evet evet.
Abi onda ben şu kamerayı diğer kamerada tutmuştum. Şu kamerada arkadaşlar. Nereye gittiğimi bilmiyorum böyle. Hıyar gibi. Sonra şu kamerayı sonradan çözdüm yani ben.
Neyse abi sıkıntı değil. Şu an gayet güzel oynuyoruz.
Ah lan, o vurmasaydı var ya. Oha çok süper. Giriyor giriyor giriyor.
Çak abi oradan bir tane de gol olsun.
Çakacağım. Şu vuracak şimdi, bana gelecek o top. Ortaya geç, ortaya geç.
Ortadayım.
Orta yapıyorum. Ah yapamadım lan. Lan lan lan, herifler gol atacak. Yok tamam, çok iyi.
Çalıma bak. Ha, lan lan gol atıyor lan lan.
Allah giriyor lan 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 lan. Herifin balınıza.
Attı ya herif attı. yedi üç neyse.
Neyse yedi üç. Problem yok.
Bak bir izletme şu golleri.
Lan Perasuli boktan boktan goller atıp da izlettirme. Bu ne ya?
Ya tamam hadi geç ha. kırk iki saniye kaldı.
Lan şu topa bir kere de ilk bir ben vurayım be. Aha girdi gol.
Oha, deli gibi uçuyorum.
<laughs> Hop hop. Ah be.
Olsun olsun.
Ortaya geç. Ah yapamadım.
Ben de çok uzaktım zaten abi. İlk başta uçmuştum. Güzel çalım.
otuz saniyede bir gol daha gelir mi?
Hadi çak çak abi. Orada değilsin gerçi.
Yok uzaktayım ya.
Evet fark ettim. Bak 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 bak.
Perasul'ü yedirtmezler oğlum sana o topu.
Ulan ters gidiyorum lan.
Sabahtan beri saçma sapan üç tane gol attın. Oha herife bak lan.
Ah be.
Yazık on üç saniyeleri kaldı. Bir on üç dakika olsa belki yetişirler. Belki o da.
Yok yok abi, yetiştirtmeyeceğiz. Zaten on üç saniye kaldı. Daha yenme gibi bir ihtimalleri yok da.
Zafer bizimdir arkadaşlar. Zafer Zafer benimdir diyebilenlerindir. Bir de gol atayım şöyle. Ah atamadık lan. Dur atacağım. Ah!
Atsana onu ya da.
Ah!
Lan ben de atamadım. Çok saçma geldi. iki saniye kaldı, tamam, rahatız.
<laughs> Tebrikler abi.
<laughs> Güzel bir galibiyet. Evet, ben de tebrik ediyorum seni.
Oha boynuzları yere batırdım.
Oha, yeni bir şey açıldı.
Lucci.
Dying Light falan. Şimdi o zaman şey yapalım abi.
Bu ne lan? Biraz rapçi işi bize uymaz. Oha kontrolörün pili bitiyor.
Ee, hazır mı? Yok, hazır demiyoruz. Ana menüye çık dedim ben.
Tamam. Ben hemen bir öteki kontrolörü alıp geliyorum abi.
Tamam abi. Evet, tamam mıyız?
Ana menüye çıktım. Tamam.
O zaman maç bul diyorum.
Tamam. Ben buraları keserim zaten.
Tamam. Yok şey diyor abi, sana online bir oyundasın diyor ya.
Yo çıktım ya.
Ha şu an giriyor, tamam.
Kontrolörümüzü aldık geldik arkadaşlar. Ekstra kontrolörün tabii ki avantajı bu. Her zaman yedekte kontrolörünüz oluyor. Şu anda takım arkadaşım Cem'le Türk bayraklarımızı böyle asıp kaldırıp yabancılara geneden şov yapacağız.
Aynen öyle. Şimdi bir maç daha arıyoruz.
Herifler korksun artık. Bu Türkler nasıl oynuyor lan bu oyunu falan filan şeklinde.
Evet, bir maçı daha giriyoruz. Yine Türk'ün gücünü göstereceğiz heriflere. Hadi bakalım.
Evet.
Bu sefer bir on gol atalım abi.
Tamam. Çok zevkli oyun ya.
Hakikaten çok iyi ya.
Oha bu ne lan? İstanbul mu burası? Eski İstanbul. Age of Empires'daki İstanbul'a benziyor.
Aynen, bir güzel ama bak renkli renkli hoşuma gitti.
Renkli renkli koyacağız heriflere şimdi bak.
<laughs> Heriflerden biri profesyonel yalnız abi, dikkatli oynamamız lazım.
Onun profesyonelliği...
Hadi oğlum lan! Hadi lan!
Ooo!
Hadi lan!
Gol!
<laughs> Lan çok güzeldi ya.
Tebrikler.
Çok güzel goldü ya. Oradan yetiştim ona, süper ya.
<laughs> Onun profesyonelliği ancak kendine.
Hadi bir sıfır. Biri acemi, biri profesyonel. Bizde de ben yarı profesyonelmişim benim title'ım. Bak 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 bak.
Hangisi profesyonel bunların? Stefan, Stefan mı yoksa öteki mi?
Stefan, Stefan. Stefan dikkat. Stefan'a dikkat.
Stefan'ı oyarım lan ben. Stefan kimmiş?
Ben de o, ben de o. Siz o hiç öyle şekiller yapmayın. Yiyeceksiniz en az beş tane.
Oha, Balboa da iyi. Takoz Recep gibi orada. Hoppa, Stefan'a koydum.
Güzel.
Stefan benden korkmaya başladı şu anda.
Oha lan. Hadi o, ah be. Güzel açıdaydım da.
Verin lan topu bana. Orta yapıyorum.
Çak abi.
Orta yaptım.
Hadi lan Allah.
Vur! Ah!
Herif yetişti ya. Abi çok
Lan herif boş. Ha tamam, sen oradaymışsın.
çok tehlikeli geliyorlar.
Yok yok, merak etme.
Lan o çık. <laughs> Lan ne tepki vereceğimi bilemedim.
Lan King Balboa mıdır nedir? Şeyden iyi oynuyor Stefan'dan.
Evet, o da iyi oynamış.
Lan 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 lan.
Ben de.
Oh çok süper. Ortaya geçtim abi.
Geliyor, geliyor.
Ortadayım, ortadayım. Ortada bekliyorum.
Geliyor. Dur ben de o. Hadi oğlum. Hadi bir gol. <laughs> Lan atamadık ya. Çok. Abi o goldü ama ya.
Lan herifler.
Gidiyorlar.
Yok yok yok, kapattım önünü.
Gidiyorlar.
Aa.
Az. Abi.
Lan bu maç çekişmeli geçecek gibi.
<coughs>
Herif Rookie Muki yazıyor. Stefan'dan iyi oynuyor lan.
Lan ben orada zıplasam kurt. Abi biz o bir önceki golü niye atamadık ya?
Abi acayip zevkli bir oyun lan. Benim kanaldaki en sevdiğim oyunlardan biri bu, bu, bu oldu şu anda.
Abi bu maçı alalım lütfen, alalım. Abi lütfen, çok iyi yerde abi, hadi.
Ah! Arabanın turbosu yetmedi lan.
Allah.
Lan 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 herif.
Abi gidiyorlar, sende o. Bende turbo falan yok.
Yok yok, merak etme.
Turbo falan yok abi. Süpersin.
Bir de şöyle vuralım. Ulan siz kimle kaşık aşık atıyorsunuz? Kaşık atıyorsunuz dedim lan.
<laughs> Kaşık atıyor. Abi herifler iyi oynuyor ha, fena. Oo, rövaşata.
Ben gole gidiyorum. Ben gole gidiyorum. Ah lan lan King Balboa lan.
Ulan biz herifle boyum.
Takoz Recep gibisin. Kurtardım, açtım.
Abi.
Ortaya geç abi.
Abi ortada değilim ben, topun burasındayım. Ben de o. Güzel.
Tamam hadi. Abi teknik oynayalım. Aha.
Tamam süper abi, süper. Ben de bırak.
Güzel git.
Aha tamam.
Tamam hadi gol bu. Gol bu. Bu, bu gol. Sen de abi, sen de. At, süpersin.
Hoppa! Hoppa!
Süper.
<laughs> Ulan Stefan Mitefan Alman bize yemezler yavrum.
<laughs> Süper. Abi helal olsun. Çok güzel oynadık. Tam iki yirmi ikide attın golü.
Arkadaşlar Cem ile karşımıza çıkacak takım yok. Yeneriz.
Ezeriz. Hepsini ezeriz.
Ezeriz. İddialıysanız ileride bir turnuvada yaparız. Allah ne oluyor lan? İddialı olanlar video altına yazsın arkadaşlar.
Lan bu lafı söyledikten sonra. Sakın abi, aman diyeyim. Süper.
Yok yok merak etme. Kendi kaleme gol atmayacağım.
Yok yok geç, onu biliyorum da geç.
O Minecraft'taydı abi. <laughs> Aha gol atıyorum.
<laughs>
Hop. Gol. Aa sen attın.
Kalede adam var.
Ana kurtardı lan vay şerefsiz vay.
Kalede bekliyordu herif ya. Oha. Herifler fena, çok iyi oynuyor aslında ya. Fena değil. Of, nasıl karşıladım.
Tamam ortadayım abi. Ortadayım. Stefan'ı geç ortaya at. Süper.
Hadi.
Aa yapma be. Ulan.
Tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Boyum yetmedi. Şeyi zıplayamadım. Kusura bakma. Aha.
Yok yok, sıkıntı değil abi. Süper, tamam. Süper, süper, süper.
Ah yapma be.
Ben de, ben de, ben de.
Ortadayım. Ortadayım. Ortadayım.
Gol o, gol. O gol. Aldım.
Ulan şu herif çok iyi kaleci ya. Şu King Balboa herif. Defansta süper herif.
Ben odak ya. Ben bayağı bildiğin odak kasıyorum. Bak bak bak.
Ulan çok çekişmeli maç. iki dakika iki dakika kaldı da yemezler yavrum. Onu ben kurtardım. King Balboa boşu boşuna kendini sıkma. Benim pitonu gösterdim Balboa'ya.
Oo. Çalım. Ama gidiyor. Gole gidiyor. Gol o. Gol o.
Yok lan ne golü, ben kurtardım onu.
Helal. Süper.
Hadi hadi hadi. Ah!
Lan nereden çıktı o herif?
Hop! Ah lan. Lan bu salaklar gol atacak şimdi.
Bekle abi.
Şöyle bir röveşata çekeyim.
Ulan az kalsın gidiyor da.
Yok yok defansta bana güven abi.
Hadi oğlum. Bu arada PlayStation'dan oynuyoruz arkadaşlar.
Harika bir maç oluyor lan. Bu heriflerle rematch mi yapsak nedir? Aha gole gidiyoruz. Gol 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 gol.
Aa, yenersek rematch yapmayız abi. Yendiğimiz adamla bir daha muhatap almaya gerek yok.
<laughs> Ortayı yap.
Gol o!
Geliyorum. Kafa ve gol!
Of!
Cem Saraç.
Efsane bir gol. Efsane bir gol.
Üçün birini aldılar.
<laughs> Bunu izleteceğim hepinize. Süperdi. Hadi bakalım üç bir.
Şöyle hep beraber millet kafaya çıkıp herkes kafasını çarpıyor, ona döndü bu. Lan bir kere de ben vurayım şu topa be. Hop güm. Hop. Nereye atıyorsun lan King Balboa?
At, atmasınlar, atmasınlar.
One. Uhu!
Ah be, gidiyordum.
<laughs>
Neyse, güzel. Güzel bir maçtı.
Bir zafer daha. Gladyatör diye bir trophy earn yaptım abi.
Şöyle zafer sevincimizi yapalım, evet. Şimdi
Evet, bir tane daha yenelim birini.
tamam, ana menüye çıkıyoruz o zaman abi.
Arkadaşlar muhteşem zevkli bir oyun ya.
Ya ben oynarken falan çok heyecanlanıyorum abi.
Ya ben de muhtemelen sonradan videoyu izleyince kendi kafama falan bakacağım da geçen Minecraft videosunda ben ne yapmışım?
Cidden çok zevkli ya.
Futbolda böyle kafaya çıkıyorum falan.
<laughs> Aynen.
Aquadome out soon yazıyor. Aquadome diye yeni bir e, şey geliyormuş. Stat.
Evet, Ekim ayında diyor. Hadi bakalım.
Başlıyor muyuz?
Evet, bir maç daha yapıyoruz şimdi. <clears throat> üçte üç yapalım.
Yine yener miyiz arkadaşlar? Anket koyacağım. Bu ikili önüne gelen herkesi ezer mi? Ne yapar yazan? Yazan. Oğlum ben ne diyorum? Zafer sarhoşu oldum ben şu anda arkadaşlar. Bakmayın bana. Yazın.
Oo, Japonya'dayız.
Oha burası ne lan? Japonya geldim. Şimdi gene ağzımızdan Japonca bir şeyler kaçmasın. O yüzden tutuyorum ağzımı. Zızıt.
Evet, başlıyoruz. Güzel bir maç olsun. Oo, bu sefer karşıda...
O bu herifler anlamıyor bir şeyden lan.
Oha, bu farklı bir stat.
Ana top gelmiyor lan.
Bu şey abi, böyle yanları şeyli statla.
Ana oha bu ne lan? Daha zevkli. Aha yedik golü.
Lan yedik golü. Ulan ben ona şaşırana kadar herif. Yalnız biri yarı profesyonel, diğeri profesyonel. Zor olacak bu.
Abi videoya başladık. üç tane yapalım, yenilmeyelim yani.
Evet evet, hadi bakalım. Lan bu stat çok garipmiş ya. Abi niye öyle bir şey yaptın? Yemeyelim, ne olur yemeyelim ya.
Lan bu herifler çok iyi oynuyor lan.
As!
Rezil olacağız. <laughs>
Yok yok abi dur, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim hadi. Hadi hadi yaparız. İzletme hadi oğlum, hadi gel.
Herif Meksikalı herhalde. Şapkaya bak herifin.
Abi direkt topa koş. Direkt topa koş abi. Oha lan. Abi kalenin içine girdim abi. Abi herifler çok iyi oynuyor lan. Hay, ah, süpersin.
Yok yok, defansta fena değilimdir.
Süpersin abi, hadi. O top gelsin buraya, düşsün o top.
Ah be.
O top düşsün.
Aha gidiyor. <laughs>
Aa, süper. iki bir hadi.
Süper süper, yenilmeyelim. Yenilmek yok.
Hadi beraberlik.
Türk bayraklarımızı Japonya'da da kaldırdık arkadaşlar.
Hadi beraberlik. Yakalayalım sonra yenelim hadi.
Daha dört dakika var. Oyarız bunları ya, problem yok. Onlar iki tane gol atıp heyecan yarattı.
Hayır, topun nereye geleceğini anlayamadığım için ben şu anda bu sahada ilk defa oynuyorum.
Ah! Aa, ulan oha, herifteki hareketi gördün mü?
Görmedim, ne yaptı?
Uçtu abi. Nitro ile uçtu herif. Yedik bunu. Yedik, yemedik.
Yok lan, ne yedi?
Hadi. Lan atma lan. Lan benim suçum. Tamamen benim suçum. Çık abi.
Aa, yok çıkarttım.
Süper.
Vur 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 vur. Ortayı yap, orta yap. Ortadayım abi. Ah lan, aha.
Aa.
Vur, ay yapma be.
Hadi çak. Çak çak ya Allah. Ah, ah be. Herif çıkar.
Ben kaleye geçiyorum, kaleye geçiyorum. Sen topa koş abi.
Abi. Tamam tamam. Ben kalenin solundayım. Abi geliyor geliyor.
Merak etme, kurtardım.
Abi geliyor geliyor geliyor.
Yok yok lan lan merak etme.
Dikkat et.
Vur. Hadi orta.
Abi o.
Lan şu T H üç var ya.
Lan bir de şu uçma olayı çok aklımı karıştırdı ya. Yedik bunu galiba.
Yok lan, ne yedi be?
Süper abi süper, hadi. Dur dur. Dur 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 hadi oğlum. Hadi hadi oğlum. Ha, oha lan.
Oha, herifteki şuta bak, öyle şut mu olur?
Abi o topu biraz daha tut oralarda, gözünü seveyim.
Vurdum abi, clear yaptım, merak etme ya. Bir de vur, ah lan.
Ben de.
Bu herifleri yeneriz, oyarız abi, merak etme. Dandun oynuyorlar.
Ben. Lan bu. Ah girdi lan o.
Lan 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 yapma be.
Abi bu stada alışamadım ya.
Ya topun nereye gideceğini anlama, anlamadığım için.
Evet evet. Nereye çarpacak falan.
Topu bekleme olayı yok yani, anladın mı?
Evet abi. Neyse dur bakalım ya. üç bir yaptı herifler. Lan girdi lan o. Abi rezil olduk ya.
<laughs>
Abi şansına ben senin ya. Abi topa koş. Direkt topa koş abi.
Ya arabanın gücü yetmiyor bir şekilde ya. Bütün nitroları kullanıyorum, gene de gidemiyorum.
Kendini ileri doğru at abi, şey yap. X'e iki kere basıp öne doğru şey yap. Daha hızlı gidiyorsun. Gol bu. Lah ulan herif vurdu lan.
O top ne lan? Durdu top orada. Çıkardı ortaya. Ortadayım. Ortadayım. Hop. Lan lan.
Ah!
Lan lan.
Oha lan.
Ya abi top bana çarptı. Kalenin önündeydim ya.
Abi ya. Al işte yiyeceğiz şimdi bir tane daha.
Yok lan, ne yemesi, vurdum topa.
Al gidiyor. Bizim kaleye gidiyor abi. Mıknatıs gibi çekiyor bildiğin ya. Al yedik. Hayırlı uğurlu olsun.
Yok lan, ne yedi ya abi ya.
Hay alışamadım şu köşelerden şey yapmaya ya.
Aha gol attım, tamam. Lan bu maç gol atamadım ben, şaka maka.
Abi üç bende lan o. Bu değil. <laughs> Ben ben de.
Abi saçmalıyorum şu anda ben. Kafam döndü lan.
Ben, benim de başım döndü. Ne yaptığımı anlamadım.
Vurun ortaya. Ortadayım. Hah.
Hadi abi çak ona.
Hop.
Çak ona.
Ay!
Lan bir tane daha atalım ya. Oha. Lan girdi lan.
Girme lan, girme lan. Bir dakika kaldı abi.
Abi üç gol atamayız zaten artık da. Lan herifler iyi oynuyor ya. Herifler ciddi ciddi iyi oynuyorlar. Maç bizim yarı sahada dönüyor zaten.
En sonunda gol at. Ah lan! Eşek sıpasına bak lan. Orada harika hareketler yaptıydım lan.
Abi güzel bir çalım attım. Allah. Lan herifler harbi iyi oynuyor lan.
Abi herifler de birbirini tanıyor herhalde ya. Biri kaleye geçiyor, biri atak yapıyor falan. Şu golü attım ama. Attım, girdi. Ah!
yirmi saniye kaldı ya.
Vur lan.
Hadi ya.
Ah! Lan çok zevkli oyunda yenildik be. Ama yenilmek de daha zevkli ediyor abi bence oyun. Devamlı yenseydik pek bir zevk kalmazdı ya. Pollyanna mod on.
<laughs> Aynen. Çaktı abi bari bir kas.
Çaktım, vurdum, girdi.
Ya üç saat. Ay ben sizin ya.
Lan. Evet, yenmek kadar yenilmek de var arkadaş. Ben niye Meksika şapkası tak- Ha o ben değilim lan.
Ha yok bunlar onlar ya.
Hayır, herifte de Worms görünce sen zannettim onu.
Aynen. Bana patates çıktı.
Evet arkadaşlar, serimizin devamını gelmesini istiyorsanız ee, buradaki yağmur gibi like yağmuruna tutabilirsiniz videomuzu arkadaşlar. Muhteşem bir seri olacak. Daha bunun basket şeyi var, bilmem hokeyi var değil mi bunun herhalde bir de ya.
Bir basketi gördüm de abi ben de çok fazla bilmiyorum ya.
Exit to main menu diyorum. Aslında video çekmiyorsak şu heriflerle bir daha maç yapardık da exit to main menu diyorum arkadaşlar.
Tamam.
Videomuzu bitirelim.
Neyse arkadaşlar önümüzdeki maçlara bakacağız.
Muhteşem bir oyun. Çok, en azından ben kendi adıma konuşayım. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar.
Aynen.
Sabahlara kadar oynanır lan bu oyun. Vallahi çok zevkli bir oyun. Hepinize tavsiye ediyorum. Videomuzu da tavsiye ediyorum. Videomuzu like atmayı unutmayın. Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Adam gol kralı.
Oyun Pros'a, Oyun Pros'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Profesyonel. Evet, bu ikili Türk bayrağını her ülkede böyle kaldıracak, sallandıracak arkadaşlar. Bayrağımız hiçbir zaman yere inmeyecek. Sizlere sevgiler sunuyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Bay bay.
Hemen sosisimizi alalım abi. Sosislerimizi getirelim, açalım abi. Sosisler donmuş lan. Şöyle koyalım. Tamam. Hot dog, tamam abi.
Mmm, that looks Hurry up and scan them so I
Acceptable.
Hadi lan oradan, acceptable'mış, lafa bak.
can get ready.
Sıkarım suratına ha. Oha yandık, yaktık lan şeyleri. <laughs> Gitti gitti, malzemeler gitti. Yanık yer misin teyze? Kadın beğenmedi, tamam at çöpe. Bir tane daha yapalım. Kusura bakmayın teyze. Fazla yaktık biraz. Sana duble duble etli duble döner veriyorum lan şu anda. Bu ne biçim sosis lan?